Dün gece Cosmos'un iki bin yirmi iki yol haritasını incelerken yeni yılda da Cosmos ekosistemine katkıda bulunan insanlara birçok airdrop yapılacağı ile ilgili haberler okudum. Artık Cosmos ekosisteminde airdrop işi bildiğimiz marketinge, ayrıca da geleneğe dönüştü. Şöyle düşündüm, bu kadar airdrop'un takibini biz nasıl yapacağız ve airdrop şartları genel olarak projeler nasıl belirliyor? Bunları da görmek adına araştırma yaptım ve yaptığım araştırmalar sonucunda bugün sizlerle Cosmos ekosisteminde yapılan airdrop'ları nasıl takip edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bu arada ben Altcoinrookie YouTube kanalından Cryptoloss. Bu ve buna benzer içerikler paylaşıyoruz kanalımızda. İsterseniz kanala abone olup bildirimler ikonunu açarak anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi hemen videoya geçelim. Cosmos ekosistemindeki airdropları takip etmenin en kolay yolu cosmospack nokta com sitesinden geçiyor. Bu sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Site henüz çok yeni. Bu arada Cosmos ekosistemine dair hiçbir şey bilmiyorsanız ve bu ekosistem içerisinde gelişen projelerden haberdar olup airdrop fırsatlarını değerlendirmek istiyorsanız Cosmos hakkında çektiğimiz videoları da izleyebilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönelim. Burası bizim ana sayfamız web site arayüzlerinde. Burada airdrop panelleri bulunmakta. Burada tool'lar yani araçlar bulunmakta. Dilerseniz Twitter'dan takip edebilirsiniz. Airdrop takibi yaparken burada görmüş olduğunuz gibi birçok ağ var. Hangisinde stake işlemi yapıyorsanız o ağda doğal olarak airdrop bekleyeceksiniz. Buradan seçebilirsiniz. Mesela ben Atom'da stake yapıyorum. Atom'u seçtiğimde bakın işaretledi. Juno'da stake yapıyorum. Osmosis'te stake yapıyorum. Secret'ta stake yapıyorum. A K T ve Osmosis'te stake işlemi yapıyorum. Site aslında yavaş değil. Şu an benim internetim yavaş. Böyle bir şanssızlık oldu. Şöyle tekrar üzerine tıklıyorum. Pardon, Luna, Luna'da stake'im yok. Osmosis, e, Osmo ve Juno'yu seçtim. Burada claimable yani çekilebilen airdroplar gözüküyor. Doğrulanmış ve gelecek airdropları bu alanda görebilirsiniz. Öncelikle claimable paneline basarak buradan belirli tarihler içerisinde snapshot'a almış, alınmış projeleri kontrol edebilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. İşin en güzel yanı doğrulanmış tarafına geçip burada bakın doğrulandı airdrop yapacağı fakat şartları ne bilmiyorsunuz. Burada da gelecekleri görebiliyorsunuz. Şu geleceklere basalım. Doğrulananları kaldırdım. Gelme ihtimali olanları. Çünkü burada olayın güzelliği şu. Örnek veriyorum, burada XSwap projesi var. Projeyi hemen açıyorsunuz ve burada size detaylar gösteriliyor. Çok güzel bir site, aşırı beğendim. Şöyle hemen detaylara bakalım. on atom, otuz Osmo stake edenler, Atom Osmo likidite sağlayıcıları, I N J snapshot'ı da alınmış bir Mart'ta minimum yüz I N J stake edenler, Injective Exchange D app'inde de on tane trade işlemi ge-, gerçekleştirenler de airdrop'tan pay almış. A K T snapshot'ı da dört Mart'ta alınmış, minimum yüz A K T stake edilmesi gerekiyor. Burada şartlar verilmiş arkadaşlar. Siz bu şartları gerçekleştirdiyseniz ilerleyen zamanlarda hemen geliyorsunuz. Burada Claimable panelinden claim ediyorsunuz. Şimdi tekrardan XSwap paneline gelelim. Burada screenshot alınmıştık. Hemen aşağı doğru geldiğimizde airdrop hakkında detaylı bilgiye ulaşabiliyorsunuz.
Ve claim tarihinin şu an görmüş olduğunuz gibi belirli olmadığı gözüküyor. Sadece snapshot tarihi şu an belirli. Rumors panelinde bazen daha snapshot'a alınmamış etkinlikler oluyor ve siz dolayısıyla daha sonradan bu işlemleri yaparak etkinliğe dahil olabiliyorsunuz. Mesela Kronos bunlardan biri. Örnek verelim. Evmos Staker ve L P sağlayıcılarına kırk beş bin C R N ayrılmış. Juno Staker'larına ne kadar ayrılmış? on beş K C R N ayrılmış. E, şu an snapshot tarihi, e, altı ile yirmi sekiz Mart arasında alınacak. Bakın şu an on Mart'tayım. Bu haberi görür görmez bu siteyi takip ettiğimde altı ile yirmi sekiz Mart arasında iki kere snapshot alınacağını bildiğim anda direkt burada gerçekleştirmediğim bir işlem olursa bunu basit bir şekilde yapıp hemen eligible olabilirdim bu takip sayesinde. Eligible demek bu arada airdrop'a hak kazanmış kişilere deniliyor. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Mesela Osmo stakerlarına yirmi beş bin C R N ayrılmış. Ben buradaki diğer şartları gerçekleştiriyorum Evmos hariç. Minimum beş atom Juno Osmo diyordu. Ben Osmo'da on tane stake ediyordum. Fakat Osmo'da yirmi beş bin C R N havuzundan pay alabilmek için İmparator Co, Pro Validator, Swish validatörlerine Osmo stake etmem gerekiyordu. En az beş tane ve ben de gidip beş nokta bir tane Osmo alıp bu, e, delegatörlere stake ettim. Bu sayede yirmi beş binlik havuzdan da pay almış oldum. Siz de bu şekilde takip edip eğer elinizde para varsa hemen o airdrop, e, şartını değerlendirebilirsiniz. Buradaki birçok projenin airdrop şartını öğrendikten sonra ilerleyen zamanlarda hangi alana airdrop yapabilir diye öğrenebiliyorsunuz. Mesela ben yüz tane A K T stake etmiştim. Fakat genelde öğrendiğim kadarıyla iki yüz A K T ve üzeri stakerlara, e, airdrop yapıyorlar. Bu şekilde de tecrübelenebiliyorsunuz. Claimable panelinde takip ederek stake şartlarına uygunsanız ve snapshot'ın içerisindeyseniz claim tarihi geldiğinde buradan read more seçeneğini seçip daha sonrasında bakın claim here, buradan claim edin diyor. on dört gün içerisinde tıklıyorum. Şu an sayfa kaybolmuş çünkü, e, bu claim şartı geçmişti. Proje şu an launch olmuş, görmüş olduğunuz gibi fiyatı da burada yazıyor. Oradan cüzdanınızı bağlayıp claim ediyorsunuz. Aslında, e, tek yapmanız gereken bu kadar. Siz de son zamanlarda çıkan influencerlar gibi sadece bu web siteyi kullanarak influencer olabilirsiniz. Umarım bu video aracılığıyla hem eğlenmiş hem de sizlere bir şeyler anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.